Esnafımızın elinde daha önceden girişlerini yaptıkları araçlar var. Haliyle rakamlar yüksek kalıyor. Ama tabii güncel rakamlarda alınan e, araçlar e, satımında sıkıntı yok.
Araç piyasasında bir süre öncesine kadar sıfır araç bulmak çok zorlaşmış, ikinci el araçlarda da piyasanın üstünde fiyatlar oluşmuştu.
Ticaret Bakanlığı'nın yapmış olduğu son uygulama neticesinde sahte ilanlar ortadan kaldırılmıştı. Bunun beraberinde ise ikinci el oto alım satım fiyatlarında da düşüşler görülmeye başladı.
Sıfır araçların üretiminde yaşanan sıkıntılar, araçların piyasaya girememesi, stokçular ve sektör dışı araba alım satımı yapılması araba fiyatlarını adeta uçurdu.
Sıfır arabaların da gelmesiyle birlikte ikinci ellerde bir düşüş oldu. E, bu düşüş halen devam ediyor ama e, artık çok fazla düşme beklemiyoruz. Ortada bir ikinci el krizi yok ama işlerde biraz durgunluk var.
Yani e, fiyatlar noktasında artık bu saatten sonra ne kadar düşer? Bu tamamen e, bir bakıma göre döviz kuruyla alakalı.
Yeni maliyetli araçlarımız geldiğinde hemen tepki görebiliyoruz ama eski maliyetli araçlar haliyle yani esnafın elinde de binicinin elinde de makul duruyor yani.
Peki şu anda sıfır araç ya da ikinci el araç aralarındaki fiyat aralıkları ne düzeyde?
Yani olması gereken yere seviyeye geri, geriledi. Yani zaten bir balon bir üzerinde fiyatlar vardı. O üzerinden kalkınca da şu anda yani şöyle söyleyeyim, üçüncü ay, ikinci aya geri döndük fiyatlara.
Ticaret Bakanlığı'nın attığı adımların ardından ikinci el araç piyasası önce dengesini buldu, ardından da fiyatlar inmeye başladı.
E, tedarik zincirinin de araçları temin etmesinden dolayı şu anda bir rahatlama oldu. E, yeni gelen araçlarda fiyatlar tabii piyasadan yüzde on beş, yüzde yirmi aşağıda. Ya bu bizim için de iyi oldu, vatandaş için de iyi oldu. Şu anda gayet iyi yani.
Son üç aylık dönemde e, fiyatlar tam tersine her geçen gün fiyatlarda küçük küçük rakamlarda bir düşüş oldu. Yani bu e, baktığımız zaman işte bazı araçlarda yüzde on, bazı araçlarda yüzde yirmiye yakın bir düşüş oldu.
Fiyatların düşmesinden memnunuz yani. Daha önce sıkıntılıydı, alamıyorduk. Şu an alabildik çok şükür.
Peki önümüzdeki süreçte araç piyasasında nasıl bir durum bekleniyor? Sektör temsilcilerinden tüketicilere önemli uyarılar var.
Devletimizin altı ay ve altı bin kilometre kanunuyla birlikte yatırım aracı olmaktan çıkması hem vatandaşlarımız için hem bizim için çok iyi oldu.
Otomobili kesinlikle yatırım aracı görmeyelim. Gerçek ihtiyaç sahipleri ihtiyaç talebine göre alsın.
Yılbaşından sonra maliyetlerden dolayı tekrar bir yükselişe geçer. Şu anda alım fırsatı diye değerlendiriyoruz biz.